Evlenirken mehri sorulmayan ve daha sonra da mehri verilmeyen kadın eşinden boşanabilir mi? Şimdi mehir nikahın rüknü değil yani. Yani rükün icap ve kabuldür. Yani şahitlerin huzurunda ikisi, biri icap eder, biri kabul eder. Yani ikisi de kabul ettim der. İse nikah gerçekleşir. Mehir bunun, mehrin yani konuşulmamış olması nikaha zarar getirmez. Nikah gene geçerlidir. Yalnız nikahta mehrin konuşulması en azından sünnettir. Neden? Çünkü mehir konuşulmazsa, diyelim ki ileride boşanma durumu Allah etmeye olacak olursa, o zaman neye göre kadın mehrini alacak? Nikahta konuşulmamış. Tartışma çıkacak. Bu durumda İslam devletinde hakime gidecekler. Hakim ne yapacak? Mehri misle başvuracak. Mehri misil yani o kadının dengi, yaşı onun yaşına yakın, güzelliği onun güzelliğine yakın, varsa onun yakın akrabalarından onun gibi olan, mesela bekar, o bekarsa bekar birisinin, dulsa dul birisinin, dul olarak evlenmişse, pozisyon itibariyle, güzellik itibariyle, tahsil itibariyle, boy post itibariyle ona yakın, ailesinden birisinin mehri tayin edilir. Senin mehrin de bu kadardır denir. Yani nikahta mehir belirlenmediyse sonradan tartışma çıktığında 50 gram altın mı olsun, 100 gram mı olsun tartışması çıktıysa, o bu dediğim şartlara sahip, ona yakın, ona denk bir kızın mehri. Onun mehri olarak kabul edilir. Yani buna mehri misil denir. Misil yani misliyle. Ona benzer birinin mehri bunun da mehri sayılır. Kural bu. Yani öyledir ama yine de sonuçta tartışma bitmez. Çünkü onun aynısını bulamazsın ki. O kızın güzelliği, boyu, posu, tahsili, yaşı, her şey aynı birini bulamazsın ki. Sonra bulsam bile, diyelim ki mesela onunki kocası çok zenginmiş. Mesela 500 gram altın vermiş.
Şimdi bu adam itiraz eder. Der ki onun kocası çok zengin olduğu için vermiş, bana nedir? Yani mehri misli kabul etmeye de bilir. Velhasıl tartışma bitmez. Mehri misil son çaredir ama yine de tartışmayı kökten kesen bir çare değildir yani. Onun için mehir nikahta konuşulmalı. Bu kavgalara gerek kalmasın. Allah etme ileride boşanırsa neyse odur konuşulan. Nikahta ne söylenmişse odur. Hakkı odur. Ya da ölürse erkek onun mirasından alıp kadın yani kocasının mirasından mehrini ayırır. Tayin edildiği için mehrini alır içinden. Ondan sonra geri kalan miras taksim edilir. Önce borçlar ödenir, ondan sonra geri kalan miras taksim edilir varislere. Yani böyle olması için mehrin daha evvelden belirlenmiş olması lazım. Yani nikah esnasında belirlenmiş olması bunun içindir. İleride tartışmaları önlemek içindir. Yoksa nikahın olmazsa olmaz bir şartı olduğundan değil. Evet vaciptir ama nikahın rüknü değildir. Vaciptir. Erkek vermek zorundadır. Kadın tamam ben helal ettim istemiyorum derse o başka. Normalde erkek vermek zorundadır. Kadının hakkıdır. Ama bu konuşulmadıysa nikaha bir zarar gelmez. Nikah gene geçerlidir. Onun için yani nikah esnasında benim mehrim konuşulmamıştı. O halde ben nikahsız kabul ediyorum kendimi, ayrılacağım diyemez yani. Çünkü icap kabul gerçekleşmiş. Ne yapar bu kadın? Mehrini almak istiyorsa hakem tayin ederler. Hakemler mehre karar verir. Mehri misli tespit ederler. Ya da o da olmazsa kocası öldüğü zaman kocasının malından alır. Yani bundan dolayı ben ayrılacağım, mehrim verilmedi diyemez. Şöyle olsaydı olurdu.
Mehir diyelim ki muaccel, yani peşin olarak mesela konuşulmuş. Ama erkek mehir vermiyor. Peşin demiş ama vermemiş ise kadın bu durumda kocasını kendinden men edebilir, bana elini sürme diyebilir. Çünkü sen mehrimi vermedin. Peşin konuşmuştun ama vermedin. Vadeli konuşmuşlarsa kadın bunu yapamaz. Zaten vadeli konuşmuşlar, kocasını kendisinden men edemez. Ama peşin konuşmuşlarsa men edebilir. Ama bir kez kocasını kabul ettiyse, beraber oldularsa ondan sonra men edemez. Bir defa kabul etmiş yani. Hiç kabul etmeyecekti. Baştan itibaren kabul etmeyecekti. Mehrimi vermeden elini bana süremezsin diyecekti o zaman. Kabul ettiyse kabul etmiş sayılır artık o. Demek ki razı olmuş. Artık ondan sonra men edemez. Yani boşanmayı boş verin, kocasını men de edemez. Yapacağı şey mehri misle başvurmak ya da kendi aralarında anlaşmak. Mehri misilde anlaşmak da kolay değil. Yani mesela ortalama kaç gramdır mesela bugün adetlerimizde? 50 ile 100 arasıdır genellikle. 50 gramla 100 gram arasıdır mehir, genellikle böyledir. Ama her şehrin de adetleri farklı olabilir. Ona göre yaklaşık bir şey belirleyecek. Kocası da bunu kabul edecek ve ondan sonra onu ödeyecek. Ödemezse günahkardır. Yani borcu var, borcunu vermeyen insan gibidir yani. Yani tıpkı bir insana başka birine borcu varmış gibi. Karısına borcu var ve vermiyor. Bu parası olduğu halde borcunu geciktirmek günahtır. Artık kadın Allah'a havale edecek. Diyecek benim mehrim şu, anlaştık. Mehrim şu kadar ama sen vermiyorsun, ben sana Allah'a havale ediyorum. Öldüğü zaman mirasından alır. Eğer kendisi ondan evvel ölürse artık ahirette alır. Yani başka çaresi yok. Başta İslam'ı öğreneydi, haklarını öğreneydi.